Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Eril arketipleri anlatmaya devam ediyorum bu videoda. Ee, olgun eril arketiplere geçmiştik hatırlarsanız. Onların ikincisi olan savaşçı arketipini anlatacağım. Aa, tarihte her büyük medeniyetin bir savaşçı geleneği vardır. Ve buna eşlik eden savaşçı mitleri vardır, savaşçı hikayeleri vardır. İşte Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'nı kazanan ordusu, Osmanlı'da Yeniçeriler, Akdeniz'de Spartalılar, ordusuyla ta Hindistan'a kadar giden Büyük İskender. İşte bu savaşçı arketipinin enerjisiyle gerçekleşiyor. Tabii ki günümüzde savaşlar bu şekilde yapılmıyor ama bu demek değil ki erkeklerde bu enerji yok. Bir erkek hedeflerine ulaşırken, bir şey uğruna çaba gösterirken, sağlıklı rekabete girerken, kendi gücünü kanıtlarken, hakimiyetini gösterirken olduğu enerji hep savaşçı enerjisidir. Ve bu enerji agresif bir enerji. E, şiddet, başkasına zarar verme anlamında agresif değil buradaki kastım. Efor sarf etme, girişken olma anlamında agresif. Savaşçı enerjisi güçlü olan erkeğin çok net amaçları vardır. Zaten hayatında net amacı olmayan erkek kendisini kaybolmuş hisseder. O kararsızdır. Oysa ki savaşçı enerjisi güçlü olan dikkatlidir. Hangi işi yaparken neye önem vereceğini bilir. O gözlemcidir, planlayandır, çalışkandır, adapte olabilendir. Eğer elinden koşulları değiştirmek gelmiyorsa o uyum sağlar ve yine hedefine ulaşır. O rekabetçidir, rakiplerini tanır, onların zayıf oldukları noktaları bilir, kararlıdır, zorluk görünce hemen öyle pes etmez, yeteneklidir ve bazen zorluklar karşısında beceriler geliştirmesi gerekir ve o bunu yapar. O sadıktır, öncelikle kendisine sadıktır, ailesine, görevine, toplumuna sadık bir adamdır. O disiplinlidir. Zihin ve beden disiplini vardır ve gerektiğinde duygularından kopmayı bilir. Diğer insanlarla olan bağlarını da koparmayı bilir. Bu kopma erkeğin kendisi için önemli olan görevlere daha kolaylıkla konsantre olabilmesi için gerekli bir durumdur. Duygu ve mantığı ayırabilir. Şöyle düşünün, çok eski iki tane kabile yan yana iki köyde yaşıyorlar. Sonbahar gelmiş, kış için erzaklar toplanmış fakat o kışı geçirmek için o kabileye yetmeyeceği çok belli bu erzağın. Ve burada kabilenin lideri bir seçim yapmak zorunda kalıyor. Ya yettiği kadar yiyecekler ve bitince açlıktan ölecekler, ya yan köydeki kabileye saldıracaklar ve onları öldürüp onların yiyeceğine el koyacaklar.
Ve bunu yapmak için ayrıca çok da zamanları yok düşünmek için öyle. Çünkü diğer kabilenin de yiyeceği sınırlı. Birkaç ay sonra onlarınki de azalmış olacak. Ayrıca aynı sebepten dolayı diğer kabile bu kabileye de saldırabilir. Ve genellikle ne oluyor? Bu lider kendi kabilesindeki insanların ölümünü izlemektense diğer kabileye saldırmayı ve onları öldürmeyi, onların yiyeceğine el koymayı seçiyor. İşte böyle durumlarda savaşçı duygularından sıyrılıp kendi halkı için en mantıklı kararı verebilmeli. Eğer bu gibi durumlarda insanlara sevgi, canlıları koruyalım, bu gibi düşüncelerle, bu, bu duygusallıkla hareket ederse her iki kabile de kışı atlatamayacak ve o kabilesini koruyamamış olacak. Ve o kabilesini koruyamamışsa nasıl bir lider? Zor bir karar mı? Çok zor bir karar. Fakat eğer duygularından kopabilme özelliği olmazsa erkeğin bu zor karar karşısında psikolojik yıkıma girer, depresyona sürüklenir. Haliyle bu önemli bir özelliktir. Savaşçı arketipinin çok önemli özelliğidir. Duygu ve mantığı ayırmak. Mesela insanlarla ilişkiyi koparmaya da çok güzel bir örnek. Şöyle düşünün, sıkça karşılaşıyoruz bu durumla. Bir çift var, ilişkileri o kadar da iyi gitmiyor. Evet, erkeğin kadına karşı duyguları var. Ancak bu, bu ilişkinin kendisine iyi gelmediğini, bu ilişkinin kendisine geliştirmediğini bu adam görüyor. Ve böyle bir durumda pek çok erkek bu beraberliği bitiriyor. Ve kadınsa diyor ki, ya hani beni seviyordu? Neden ayrılıyor? Nasıl kalbi dayanıyor? Demek ki yalanmış. Hayır, yalan değil. O adam sizi seviyorum dediyse seviyordur. E, fakat olay budur. Mantıkla duyguyu ayırmıştır. O kendisine iyi gelmeyen ilişkiyi, umut görmediği ilişkiyi kadını seviyor olmasına rağmen e, bitirmeye karar vermiştir. Çünkü mantık eril enerjidir, duygu dişil enerjidir. Ve çok doğal olarak eril enerjisi güçlü olan bir erkek mantıklı karar verecektir. Savaşçı arketipinin diğer bir özelliği de yıkıcı olması. Ama bu yıkıcılık öyle Amerika'nın medeniyet getiriyoruz diye çeşitli ülkelere saldırması ve onları yakıp yıkması ve daha iyisini de kurmaması gibi bir yıkıcılık değil.
Daha yeniyi, daha iyiyi, daha canlı olanı kurabilmek için artık işe yaramayan o şeyi, o eski olanı, fonksiyonsuz kalmış olanı yıkmak. Eğer savaşçı arketipinin enerjisi sağlıklı şekilde ortaya çıkıyorsa bu özellikleri biz erkekte görürüz. Bir de savaşçının gölgeleri var. Gölgenin bir tanesi sadist, aktif olan, diğeri de mazoşist, pasif olan gölge. Az önce savaşçının gereken zamanda duygularından kopabilmesi özelliğinden bahsetmiştik. Evet, bazı durumlarda, bazı görevlerde erkeğin duygularından kopabilmesi gerekiyor. Ve böyle olduğunda bu iyi bir özellik. Ancak bu kopuş eğer sürekli bir kopuşsa, hiç erkeğin duygusuyla bir bağı kalmamışsa erkek sadist olur. Sadistin gölgesindedir. Şu an mesela sıkça Taliban haberleri okuyoruz, öyle değil mi? İşte Taliban askerleri bu gölgededir. Onlar sadisttir. Ve sadistin hayatında duyguya yer yok, diğer insanlarla sevgi dolu bağlar kurmaya yer yok. O zalimdir. Hayatta en savunmasız olanlara karşı bile zalimdir. Ailesine karşı bile zalim olabilir. Karısına, çocuğuna şiddet uygulayabilir. Kolaylıkla bunu yapabilir. Ee, ulaşılamayacak veya son derece mantıksız kurallar koyar. Ee, diyelim ki çocuğu iyi bir not almamışsa onu cezalandırır. Hatta kafasına esen herhangi bir şey için bile cezalandırabilir. İlla bir sebep olmasına gerek yoktur. Oysa ki sağlıklı savaşçı evet hayal kırıklığına uğrayabilir. Hayal kırıklığına uğradığında bunu gösterebilir. Fakat zulmetmek yerine yardım etmeyi seçer. Sadistin zayıflığa tahammülü yoktur. Çocuk arketiplerinde kahraman arketipinden bahsetmiştik. Ve e, kahraman kendine kendisini kanıtlamak istiyordu. Özellikle de dişil enerjinin yani annenin himayesinden çıkabilmek için güçlü olduğunu öncelikle kendisine kanıtlaması gerekiyordu. İşte bu dişil enerjiden kopuş gerçekleştikten sonra eğer erkek hala zayıflığa tahammül edemiyorsa bunun anlamı kendisinin yeterince erkek olduğu konusunda hala şüpheleri vardır. Kendi erkekliğine yeterince güveni olmadığı için bunu diğer kişilere yansıtır ve zayıf gördüğü kişilere tahammül edemez. Ve diğer gölge de pasif gölge mazoşist. Erkek çocuk arketiplerini yine anlatırken kahramanın pasif gölgesinden bahsetmiştik, korkaktan. Mazoşist aslında aşağı yukarı aynı özellikleri taşıyor.
O kendi kişisel sınırlarını pek koruyamıyor. Diğerleri, yani daha güçlü olanlar kolaylıkla onun üzerine yürüyebiliyorlar. O bu durumda kendisini savunamıyor. İşte işinden şikayet ediyor, memnun değil. Fakat ayrılmak için, kendine daha uygun bir iş bulmak için, işte patronunun istediği kişi olmak için çaba gösteriyor. Cesareti yok oradan ayrılacak, enerjisi yok o işten ayrılacak. Haliyle patron eğer beni severse bu kadar da tatsız olmayabilir gibi bir düşünce içerisinde orada katlanmaya çalışıyor. Mesela sevgilisi veya karısının kendisine olan davranışları hiç hoşuna gitmiyor. Ee, ama o hayır benle böyle olmaz demek yerine üzüle üzüle o kadının istediği kişi olmaya çalışıyor. Acı çekiyor ancak bu acıya katlanıyor. İşte adı üstünde mazoşist. Bunu değiştirmek için bir çaba göstermiyor. Enerjisi yok bunu yapacak. Ve bir önceki videoda aşık arketipinin gölgelerini anlatırken yine bahsetmiştik. Pasif gölge yetersiz aşık. O, o pozisyonda durur, durur, durur ve bir gün gelir patlar ve diğer uçtaki gölgeye, aktif olan gölgeye geçer. Burada da aynı olasılık var. Mazoşist acı çeker, çeker, çeker ve bir gün patlayabilir. Patlayıp sözlü veya fiziksel şiddet gösterebilir. Yani sadist tarafa geçebilir. Ve biz deriz ki ay çok iyi bir adamdı, sessiz, sakin, içine kapanık bir adamdı. Nasıl ailesini katletti hiç anlamadık. İşte bu olay olmuştur. Savaşçı arketipini geliştirmek için neler yapılabilir? Ona da bir bakalım. Ee, büyük savaşçılarla ilgili filmler izlenebilir. Onların biyografileri okunabilir. Çünkü erkek film izlerken kahramanla kendini özdeşleştirir. Ben öyle duymuştum. Kendi erkek arkadaşımla teyit ettim. Onda öyle oluyormuş. Diğer beyefendiler de teyit etsinler doğruysa. Bu özdeşleştirme sırasında erkeğin enerjisi artıyor. O onun içerisinde zorlukların üstesinden gelme motivasyonu artıyor. Diğer yapılabilecek şey dövüş sporları, korktuğunuz bir şeyin üzerine gidip onu yapmak, daha kararlı olmak, bir hayat amacı belirlemek ve o hayat amacına ulaşacak sağlıklı bir plan yapabilmek, sadık kalacağınız hayat prensipleri edinmek, disiplin geliştirmek, belirli bir günlük rutin belirleyip ona uymak. İşte bunlar savaşçı arketipinin enerjisini geliştiren şeyler. Ve savaşçı arketipi de bu şekilde. Umuyorum bu video size faydalı olmuştur. Sonraki videoda sihirbaz arketipinde görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kalın.